Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl kendi abone ol efektinizi yaparsınız bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak Chrome'a Canva yazıyorum. Canva yazdıktan sonra ilk çıkana tıklıyorum ve burada kaydoluyorum arkadaşlar. Burada direkt özel boyuttan burada genişliği 1000, yüksekliği 200 yapın. Yeni tasarım oluştur deyin.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Buraya bir kırmızı yazı ekleyeceğiz. Bu değil, pardon. Şimdi delete'e basıyorum. Ve bu kalın yazıyı da yazacağım. Evet, kalın yazıyı da. Şimdi şöyle yaptım. Sonra arkadaşlar buradan buraya geldim. Bunu yaptım. Buraya da ne yazabiliriz? Arkadaşlar ben düşünüyorum şöyle bir. Bence buraya arkadaşlar edit, bir dakika. T neden öyle? Edit kanalı, edit kanalı, ItzHizm. Tamamdır. Bir dakika. Şey büyük küçük yazalım. Hizm. Tamamdır. Gayet güzel. Şunu biraz daha küçültelim. Bir dakika. Şöyle yapalım. Gayet güzel oldu bence. Şimdi şuradaki böyle bir şey var. Sayfayı çoğalt diye. Buna bir kere tıklıyorum. Ve karşıma böyle geliyor. Şimdi burayı değiştireceğim arkadaşlar. Burayı şöyle bu renk yapacağım. Burayı da bu zili de sileceğim. Bunu da abone olun do yapacağım. Şöyle küçülteyim. Biraz. Bir dakika. Bir dakika. Abone oldu değişmesin. Kötü durdu çünkü değişmesin. Tamamdır. Bu şekilde gayet güzel oldu. Bir dakika, biraz daha kaydırabilir miyim? Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane zil ekleyeceğiz. Şablonlara geliyorum bunun için. Buraya bir zil yazıyorum. Bunu burada tıklıyorum buna. Bunu delete. Arkada bir tane daha kaldı. Burada. Tamamdır. Bunu alıyorum. Buraya böyle çekiyorum. Çektikten sonra şöyle yapıyorum. Aynen, gayet güzel. Çok güzel. Aynen. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar bunu biraz şöyle ortalayabilir miyim? Tamamdır. Buraya biraz daha yukarı alacağım. Tamamdır. Buraya da biraz daha koyu bir bu şekilde yapacağım. Güzel. Şimdi arkadaşlar her şey tamam. Buradan indir butonu var. Buraya tıklayıp indirene tıklıyorum. Ve burada indirecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunun içindeki dosyaları gelip masa üstüne şöyle bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra gördüğünüz gibi abone olundu, bir de abone ol çıkıyor. Şimdi bunun için Movavi, ben editlerimde de Movavi kullanıyorum zaten. Movavi 2022 versiyonunu kullanıyorum zaten editlerde de. Dead by Edit'te falan bunu kullandım. Şimdi dosyalara ekle diyorum buradan. Şimdi masa üstüne attığımız PNG'leri bu şekilde buraya atacağım. Bu ve de bu. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nasıl küçülteceğim? Şimdi arkadaşlar küçültmek için ben göstereceğim. Buraya buradan efektler var. Buradan bakın bir dakika. Neredeydi o? Burada video düzenlemeye tıklıyorsunuz ve kaplama var. Buradan gördüğünüz gibi küçültebilirsiniz. Yani ben şu an denemeyeceğim. Bakın. Bakın buradan da küçültebilirsiniz. Neyse ben şu an ellemeyeceğim. Boyutunu bozmak istemiyorum. Bakın abone ol. Şimdi bunların süresini biraz kısaltalım. Dead by Daylight'te falan ben süresini kısalttım. Fotoğrafların süresi çoktu <laughs> çünkü. Hop. Hop. Bu şekilde. Şimdi burada biraz daha kısaltacağım. Tamamdır. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım. Güzel. Güzel ama bir tane mouse imleci indirmemiz gerekiyor. Ben açıklamada vereceğim. Zaten mouse imlecini silmiştim ben. Oğlum bu muydu lan? Neyse arkadaşlar ben direkt green screen mouse işaretini indirip geleceğim. Hatta link, hatta bakın. <clears throat> Green screen burada çıktı. Gördüğünüz gibi bu. Buna sağ tıklayıp resmi farklı kaydet deyip mouse üstünü seçiyorum. 3 olarak indirildi. Adını da bu arada unutmayın. Yani çünkü işinize yarayabilir. Şimdi bunun dışındaki yeşillikleri nasıl yapacağım? Herkes bu soruyu soruyor. Şimdi onu yapmak için arkadaşlar şunu bir atalım ilk önce.
Şimdi bunun için geliyoruz şuraya en alttaki ve Chrome anahtarına tıklayıp buradan bunu alıp bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi kayboluyor. Ve şimdi geliyorum ve mouse'ta da aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Yani buraya tıkladıktan sonra geliyorum buradan kaplamaya. Kaplamaya geldikten sonra bunu biraz küçülteceğim. Merak etmeyin, ekran küçülmez. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha büyütebilir miyiz? Şimdi arkadaşlar buraya, şimdi buradan bu sahneyi seçiyorum. Ve buraya geliyorum. Animasyon. Şimdi kaydır var. Bunu şöyle bırakıyorum. Tamam. Bakın. Abone olun da diyor. Ve bu mouse imlecini şimdi götürmemiz lazım. Buraya da tıklıyorum. Ve burada mouse imleci var. Gördüğünüz gibi. Buradan buradaki şeye tıklayıp video parçası ekle deyip biraz aşağı inelim. Tamamdır. Sonra buraya da bu klibe tıklayıp şuradan işte mesela kaydır, şu tarafa doğru kaysın. Şurada kaysın mesela. Şuraya. Şurada kaysın abi. Tamamdır. Gayet uygun oldu. Bakalım. Abi bir dakika ya. Nasıl bir şey oldu bu? Şimdi bir dakika. Gelecek. Abone oldu diyecek. Evet yani bence yeterlidir bu kadar. Tamam yani yeter bence arkadaşlar. Geliyor, böyle yapıyor. Kapanıyor video. Yani gayet yeterli. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bakın bakın. Gördüğünüz gibi oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani böyle bir video çekmek istedim. Bilmeyenleriniz vardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu anda bunu nasıl kaydedeceğim bilgisayarıma derseniz dışa aktar deyip yüksek kalite alın ki daha iyi akıcı olsun. Yani isterseniz taslak yapabilirsiniz. Ama ben yükseğe tercih ediyorum. İyi de tercih ederim. Ben iyi tercih etmek istiyorum burada. Süremiz 3 saniye. Hemen indirdim.
İsterseniz bakın, yani sıkıntısız. Gördüğünüz gibi kaplamayla, yani mesela diyelim siz videonuzda bunu kullanacaksınız. Kaplamayla küçülteceksiniz bunu. Ama bu siyah yerler gözükmeyeceğiz onda çünkü bu green screen'de. Yani şu an yani arkada şu siyahlıklar gözükmeyecek abi. Yani silebilirsiniz isterseniz. Bakın projemizde hiç siyah bir şey yok. Siyah otomatik olarak algılıyor arkada. Onu silmenize yardımcı oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Şunu sileyim. Tamamdır. Zaten var. Aa dur, hayır. Neyse. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Ve de bay bay arkadaşlar. Bayağı uzamış bu arada. Bay bay.